Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, yeni bir N B A videosundan selamlar ve sevgiler. Ben Okbasket. Bu videoda gündemimizde bir erkenci kombine, bir de geç kom-, maçlar için kombine yer alacak. Los Angeles Lakers, Portland Trail Blazers, Atlanta Hawks, Charlotte Hornets maçını bir araya getireceğiz. Ve ardından Golden State Warriors, Sacramento Kings, Los Angeles Clippers, Phoenix Suns karşılaşmalarını bir araya getirip birer kombine oluşturmaya çalışacağım. Elimden geldiğince, dilim döndüğünce sizlere faydalı içerikler sağlamaya çalışıyorum. Bu noktada biraz daha desteklerinize ihtiyaç duyuyorum. Daha geniş kitlelere yayılabilmem, daha çok insana hitap edebilmem adına sizlerden ricam kanalıma abone olmanız, videoları beğenip altlarına kısa dahi olsa birer yorum bırakmanız. Anlatırken aslında on saniye geçiyor ama uygulaması üç saniye, üç tık, bu işlemin çok basit, çok hızlı bir şekilde bana destek olabilirsiniz emeklerimin karşılığını alabilmem için. Evet, aynı zamanda katıldan bana destek olan N B A ile Euroleague özel, altın ve platin paketten dostlara bu gece oynanacak N B A'deki tüm maçlarla ilgili görüşlerimi de sunacağım. yedi maç var, yedi maçla ilgili görüşlerimi sunacağım. Gelelim maçlarımıza. Los Angeles Lakers Portland Trail Blazers karşılaşmasıyla başlıyoruz. Türkiye saatiyle yirmi iki otuzda başlayacak bu mücadele. İki takımdaki eksik sakat isimlere bakarak başlayalım. Portland Trail Blazers cephesinde Payton, Sarr ve Watford oynamayacak isimler. Los Angeles Lakers'ta Troy Brown, Anthony Davis, LeBron James üçlüsü oynayabilecek durumda. Bryant, Dennis Schroeder ve Swider bu karşılaşmada oynamayacak oyuncular. Los Angeles Lakers'ın masa-, maça Russell Westbrook, Patrick Beverley, Lonnie Walker, LeBron James dört numara pozisyonunda ve Anthony Davis beş numara pozisyonunda başlaması bekleniyor. Yıllar geçti artık, iki yıldır, üç yıldır hatta bir düzene oturtamadı Lakers takımı. O pandemi dönemindeki gelen Bubble'da şampiyonluğun ardından arayışlar devamlı devam ediyor. Tabii Anthony Davis'in sakatlıkları vesaire bunlar da etken ama kimya bir türlü yakalanamadı. Doğru beşler bir türlü yakalan-, yakalanamadı. Russell Westbrook <laughs> transferi de tam bir facia oldu diyebiliriz. Portland Trail Blazers'ın maça Damian Lillard, Anfernee Simons, Josh Hart, Jerami Grant ve Jusuf Nurkić'le başlayacağı düşünülüyor. Los Angeles Lakers cephesinden bakacak olursak bu mücadeleye sezona ikide sıfırla girdiler. Golden State Warriors'a kaybettiler açılış gününde ve ardından Los Angeles Clippers'a da doksan yedi yüz üç mağlup oldular. Son yıllarda, son iki yılda en azından Los Angeles biraz daha kırmızı renge döndü. LeBron James bakalım bunu değiştirebilecek mi? İlerleyen yaşına rağmen bir yüzük daha kazanmak istiyor. Tabii Kareem Abdul-Jabbar'ın o sayı rekorunu da geçmek istiyor. Kral her zaman kral. Bir şampiyonun yüreğini, bir M V P'nin yüreğini hafife almamak lazım. Tabii on yedinci kez üst üste yanılmıyorsam on yedi olması gerek. M All-Star'a seçilirse bu da ayrı bir rekor olacak. Kırılması çok güç bir rekor olacak. Yani bu sezon LeBron için rekorların sezonu olabilir. Ben bu maçta Los Angeles Lakers tarafındayım. Portland onların dişine göre bir takım bence. Kazanırlar. bir kırk oranla maç sonucu bir denenebilir. Atlanta Hawks, Atlanta Hawks Charlotte karşılaşması. Türkiye saatiyle gece on ikide başlayacak. Saatler on ikiye vurduğunda başlayacak bu mücadele. İki takımdaki eksik sakat isimlere bakarak başlayalım. Atlanta Hawks cephesinde Bogdanovic bu maçta forma giyemeyecek. Charlotte'da Martin ve Rozier'in oynaması beklenmiyor. Ball ise bu karşılaşmada forma giymemesi kesin olarak görünen oyuncu şu an için. Charlotte'un maça Dennis Smith, Kelly Oubre, Gordon Hayward, Washington ve Mason Plumlee ile başlaması muhtemel görülüyor. Atlanta Hawks'ın Trae Young, Murray, Hunter, John Collins ve Clint Capela ile maç başında sahada olacağı düşünülüyor. Charlotte cephesinden bakacak olursak bu mücadeleye dinamik bir takımlar, enerjik bir takımlar ve seyir zevki yüksek bir takımlar. San Antonio karşısında galibiyetle başladılar. Ardından New Orleans Pelicans'a yüz on iki yüz yirmi dört kaybettiler. New Orleans Pelicans karşısında yüz on iki sayı atarlarken Gordon Hayward yirmi altı, Terry Rozier yirmi üç sayı kaydetmişti. Biraz daha bench katkısı zayıf kalıyor Charlotte'da. Tabii Ball'un dönmesi de biraz daha takımın keyif düzeyini, seyir zevkini arttıracaktır. Bir tık daha yukarı çıkaracaktır. Atlanta Hawks cephesinden bakacak olursak bu mücadeleye sezona ikide iki ile başladılar. Yani kolay bir fikstürle başladıklarını söyleyebiliriz aslında. Evlerinde oynadıkları üç maç, kazanma potansiyelleri yüksek maçlar ve Detroit deplasmanı nispeten yumuşak diye nitelendirebileceğimiz bir deplasman olarak görülüyor. Atlanta Hawks Orlando Magic karşısında yüz sekiz doksan sekiz kazanırken bu karşılaşmada Atlanta adına öne çıkan isimler Trae Young, John Collins ve Dejounte Murray olmuştu. Bu üç oyuncudan gelen yirmi, yirmi artı skor katkısı takımı galibiyete taşımıştı. Bugün de ben Atlanta'nın Charlotte karşısında net bir galibiyete uzanacağını düşünüyorum. Şöyle bir baktığımızda altı buçuk handikaptan maç sonucu bir denenebilir. Golden State Warriors Sacramento Kings mücadelesiyle devam edelim. Türkiye saatiyle üç buçukta başlayacak bu karşılaşma. İki takımdaki eksik ve sakat oyunculara şöyle bir göz atarak başlayalım. Golden State Warriors'ta Andre Iguodala oynayabilecek durumda. Maça takımın Steph Curry, Klay Thompson, Andre Wiggins, Green ve Kevon Looney ile başlaması muhtemel görülüyor. Sacramento Kings'te de herhangi bir eksik bulunmuyor. De'Aaron Fox, Kevin Huerter, Harrison Barnes, Okpala ve Domantas Sabonis beşi ile maç başında sahada olacakları düşünülüyor. İki takım da yüksek tempoyu seven ekipler. İki takımın da özellikle ilk beşleri skor potansiyeli yüksek. Sacramento Kings cephesinden bakacak olursak bu mücadeleyi Clippers'a diş geçiremediler. Portland mağlubiyetiyle sezona başlamışlardı. ikide sıfırla normal sezona giriş yaptılar. Sabonis biraz daha Clippers maçında etkisiz kaldı diyebiliriz aslında. Reboundlarda belki dominasyon sağladı, on rebound çekti. Double double yaptı ama skor etmekte zorlandı Domantas Sabonis. Ondan biraz daha skor katkısı ihtiyacı var Sacramento Kings'in. De'Aaron Fox harika bir dönem geçiriyor. Sezona iyi bir giriş yaptı ama tek başına tabii ki galibiyete yetmiyor. Golden State karşısında da yetmeyecektir tabii ki De'Aaron Fox'un tek başına performansı.
Golden State Warriors ise Los Angeles Lakers karşısında farklı galibiyet aldı ama Denver Nuggets'a mağlup oldu. Boyalı alanı biraz daha bu sezon özellikle Green'in yaşı artık ilerlediği için sertlik dozu düşük kalıyor Golden State Warriors'ın. Yay gerisinden evet üretimleri hala mevcut. Hala dünyanın en iyi şutörlerine sahipler ama boyalı alanda sorunları mevcut ve aşikar, bunu da es geçmemek gerek. İki takım da yine bahsettiğim gibi başta da yüksek skor ulaşabilecek, potansiyele ulaşabilecek takımlar. Şöyle bir baktığımızda ben ilk yarı yüz on altı buçuk üstü uygun görüyorum bu maç için. Los Angeles Clippers Phoenix Suns Türkiye saatiyle beşte başlayacak bu mücadele. İki takımdaki eksik ve sakat isimlere bakarak başlayalım. Los Angeles Clippers cephesinde herhangi bir sakat eksik bulunmazken Phoenix Suns'ta Shamet oynayabilecek duruma geldi. Crowder ise bu karşılaşmada forma giymeyecek. Phoenix'in maça Chris Paul, Devin Booker, Bridges, Cam Johnson ve DeAndre Ayton'la başlaması muhtemel görülüyor. Los Angeles Clippers'ta ise Jackson, Norm-, Norman Powell, Paul George, Marcus Morris ve Zubac beşiyle maç başında sahada olacağı düşünülüyor kırmızıların. Evet, aslında güç dengesi tam böyle eşit basan terazide bir mücadele, özellikle Clippers'ın evinde olması nedeniyle tabii ki Phoenix'in, Phoenix'in sahasında oynansa mücadele Phoenix'in daha ağır bastığını net bir şekilde söylerdik. Phoenix Suns bu sezona çok net bir başlangıç yapamadı. Portland Trail Blazers'a kaybettiler. Bu gerçekten onlar adına acayip bir mağlubiyetti diyebiliriz. Portland Trail Blazers kazanmaları gereken bir deplasmanda normal şartlarda Phoenix Suns'ın yüz on bir sayıda kaldılar bu maçta ama Dallas Mavericks'i yenerek ciddi bir rakibe karşı ne kadar iyi oynadıklarını, motive olduklarını da göstermişlerdi aslında. Clippers sezonu net girdi. ikide iki ile girdi. Lakers deplasmanında kazandı. <laughs> Aslında kendi evleri ama tabii Lakers'ın sahası diye geçiyor. Sacramento Kings deplasmanında yine kazanmışlardı. Açıkçası ben bu karşılaşmada Phoenix Suns tarafındayım. Şöyle bir baktığımızda konuk ekip skor üstü yönelmek uygun olabilir diye düşünüyorum. Önemli oyuncuları var, hücum potansiyeli yüksek bir takım. Deplasman yüz yedi buçuk üst denenebilir. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Bir sonraki günde, bir sonraki videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.